Herkese günaydın. Biz sabah kalktık.
Ha, videoya başladım.
Bu sabah biraz... Evet evet.
<laughs> Nereden bileyim?
<laughs> Söyle bakalım Maniş. Bu sabah Enes'in Enes ve ben kaldık bu sabah kahvaltıya.
Ha.
Babayla.
Hayır ya, biz kalkmadık. Onlar gitti.
Ha, onlar gittiler. Onlar erken kalktılar kahvaltıya. Şimdi
Arkadaşlar normalde bunun sekiz dakika önce kapanması lazım ama hala yeni kişiler geliyor. sekiz dakika önce kişilerin gelmesi lazımdı yani. Bir on sekiz dakika, yirmi dakika önce gelmeleri lazımdı ama şimdi yeni geliyorlar.
geç geliyorlar. Biz bugün kahvaltıya geç kaldık. Babayla Azra yukarı çıktılar. Onlar kahvaltı ettiler. Biz şimdi Enes'le kaldık geriye. Biraz geç kaldık.
Hı?
Biraz da bayağı bir geç kaldık bu sabah.
Senin yüzünden, ben senin yüzünden kalkamadım.
<laughs> Benim de <laughs>
Sen beni tıkladığın için ben kalkamıyorum.
Evet, aynı yatakta Enes, ben ve babası yattık. O yüzden biraz Enes sıkışmış olabilir. Rahat uyumamış olabilir. Geç kalktık. Şimdi kahvaltımızı edeceğiz. Daha sonra yukarı çıkacağız.
Arkadaşlar bu arada bugün bir olay oldu, tamam mı? Temizlikçi gelmiş, tamam mı? Sonra işte Babişko da evde. <laughs> Allah'ım. Babişko da evde. Sonra işte Babişko korkmuş.
<laughs>
Babişko geçmiş şöyle bir. Kadın diyor ki ama beni korkuttu beni.
Beyaz bir şey geçti diye.
Beyaz bir şey geçti beni korkuttu.
Odayı temizlemeye girmişler. Odayı temizlemeye girmişler. Baba da pıt diye çıkmış dışarıya.
Ee,
Sonra nasıl geri getirmişler Enes? Böyle kış kış kış.
hatta şöyle şey.
<laughs> İyi bulmuşlar valla. Ya gitseydi babayı ne yapacaktık? Neyse biz şimdi kahvaltımızı edelim bakalım Enes'ciğim. Hadi afiyet olsun oğlum. Arkadaşlar bugün Bursa'da son günümüz.
Evet.
Teleferiğin oraya geldik. Maalesef bugün...
Arkadaşlar Bursa gezisi bitmiyor iki günlüğüne ama bitmiyor.
Evet, Azra bir kaza geçirdi maalesef arkadaşlar. Geçmiş olsun diye hepimiz. Ufak bir kaza geçirdi.
Söyleyeyim mi?
Evet söyle anneciğim.
Rahatsız olabilirler.
He?
Rahatsız olabilirler.
Niye rahatsız olsun? Bir şey olmaz anneciğim. Olabilir. Her türlü düşebilir. Bir şey olmaz. Bu normal bir şey.
Arkadaşlar işte hani camların orada böyle plastik böyle şöyle keskin bir şey var ya.
Dokunma kızım.
İşte Azra kalkarken ona şuradan böyle vurdu, birazcık saklandı.
Evet. Hastaneye gittik. Ufak bir dikiş attılar. De yapıştırma yaptılar daha doğrusu.
Hayır kız da böyle mi kalktı yani? Hayır şöyle kalksan.
Azra da bayağı bir korktu ama geçti çok şükür. Şimdi arkadaşlar teleferiğe geldik şöyle bir. Bayağı da sıra var. Şimdi teleferiğe doğru gideceğiz. Oradan devam edeceğiz.
Midem bulanıyor.
Tamam hadi çıkalım bakalım. Azra'cığım. Bak çekim yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldik teleferiğin oraya.
Arkadaşlar ben çok güneş olduğundan dolayı, yani dışarıda çok güneş olduğundan dolayı şapka takıyorum. Şu anda hiç güneş olmadığı için tak, şapka takmıyorum.
Evet. Şimdi her sekiz saniyede bir geç, geçiyormuş zaten.
Oo! Oo!
Şimdi yükseliyorlar yukarı doğru.
Au!
Biz de birazdan bineceğiz.
Burada, burada, buradan geliyorlar, buradan geliyorlar.
Evet anneciğim. Uuu geldi.
Acayip hızlı geliyorlar, değil mi?
Ama çok keyifli gözüküyor. Sabırsızlanıyoruz binmek için artık. Babayla Enes'i bekliyoruz.
Burada ne yok? Bu ne iş?
İşareti.
Bak şimdi gidiyor anneciğim. Hop.
Arkadaşlar üç saat sonra sonunda vardık.
Evet.
Ee, burada sekiz kişilik bir tek biz binmeyeceğiz. Yanımıza sekiz kişi daha gelecek. Onlarla beraber bineceğiz.
Evet.
Sıra gelmeye başladı.
Hadi bakalım. sekiz saniyede bir geliyormuş bu arada. Çok hızlı.
Kaç kişiyiz?
Biz dört. Şöyle ilerleyebilir miyiz arkadaşlar? Biraz daha bu köşeden. Teşekkür ederim. Ee, biletlerimiz normal mi, aile mi?
Normal.
Tamam, aile istiyor musunuz?
Şöyle bir
Enes'i çekiyorum.
Tellere yaklaşınca güzel oluyor.
O kadar.
Aşağıya bakmayacağım ha.
Bakma.
Vallahi fenalaşırım bir de.
Karşıya bak.
Ay çok
Orada gezegen mi varmış?
Şöyle aşağısını çekeyim. Binalara baksana.
Giderken dolu, gelirken kabinler boş geliyor.
Şey, orada istasyonda durup bekleyebiliyorsun istersen. Hemen inmek zorunda değilsin.
Yok. Kulaklarım aşağı.
Aşağı bakma anne. Hep yukarı şeylere bak, karşıya bak.
Bak çatıları yeşil yapmışlar Enes.
Aşağı baksana ya, bakmayacaksan niye, niye bilirler?
Enes'cim bakıyor musun? Bak çatılara.
Terse bakabilirsin. Direkt bakma bence.
Bu yönde güzel gidiyor.
Bak buradan stadyum gözükmüyor.
Hmm, böyle de böyle daha güzel gözüküyor hatta bu taraf şu an.
Evet.
Neler yapıyor insan şuraya bak ya.
Evet. Eski eski korna çok kötüydü ama ya. Büyüktü. Bir de demir böyle tıkır tıkır ötüyordu.
Arkadaşlar cips falan filan aldık.
Ara verdik. Şimdi hadi gelin bakalım. Enes önden geçin. Enes'cim hadi geçin. Geç anneciğim.
Arkadaşlar biz bindik. Aile alacaktık. Aile almamıza gerek kalmadı. Zaten bir tek biz bindik. Yani çok güzel oldu.
Evet, şu anda dört kişi yolculuk yapıyoruz. Çok güzel geçiyor yolculuğumuz. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Uludağ'ın zirvesine doğru ilerliyoruz.
Evet, gidiyoruz. Şu tepede gözüküyor zaten.
Çok şey kalmamış gerçi, kar kalmamış da.
Yine de çok güzel gözüküyor.
Artık Erikli'ye su üretemi, ay Uludağ, Uludağ su üretemeyecek. Erikli, Erikli Uludağ'dan mı geliyordu?
Evet.
Ha, Erikli artık su, ürete, su üretemeyecek değil mi?
Evet anneciğim.
Sen mi içeceksin?
Hı?
Ben susadım.
Her şey çok güzel de arkadaşlar bu tesisler arasındaki yerler çok pahalı ya. Yani aşırı değil mi Serhat? Aşırı yüksek.
Bursa genel anlamda pahalı. İnsanlar buraya kadar gelmişler bakın.
Tamam, turistik bir yer tamam.
Fotoğraf çektiriyorlar.
Hı hı.
Bu arada teleferikler sayısız, bakar mısınız? Biri gidiyor, biri geliyor. Şurada fotoğraf çektiriyor.
Galiba arabayla falan gezdiriyorlar buralarda.
Olabilir, güzel gözüküyor.
Safari turu.
Arkadaşlar artık Bursa bitiyor. Teleferikler hatta teleferikler de gözüküyor. Aslında şu anda yok.
Şöyle arkadaşlar, teleferikler biri gidiyor, diğeri geliyor.
Artık Bursa'nın ufak tefek taşları yok.
Artık Bursa'ya final yapıyoruz burada arkadaşlar. Buradan direkt İstanbul'a geçeceğiz. Ama çok güzel bir geziydi.
Arkadaşlar
İki gece kaldık. Gerçekten Bursa'nın her türlü keyfine vardık.
evet.
Sizinle de paylaştık bunları.
Yemin ederim İzmir, İzmir'de beş gece kaldık ama İzmir daha daha kötü gibiydi değil mi yani?
İzmir daha, bizim kaldığımız yer daha küçük Enes. Kötü değil de. Bir dakika şimdi bak bu böyle babanızı da çekelim. Babası ay güzellik seni güzellik. O yavru o yavru yavru. Bakın arkadaşlar şunun tatlılığına. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.